Konuğumuz Özgür Efendi. Siyaset çürümüş. Siyaset çaresiz. Siyaset umudunu yitirmiş. Umudu Teğmen'de arıyor. Umudu röportajdaki kızda arıyor. Umudu çiftçide arıyor. Esnafta arıyor. Emeklide arıyor. Muhalefet çökmüş. Muhalefet çaresiz. Teslim olmuş. Uyan Özgür Efendi. Uyan Özgür Efendi. Silkelen, kendine gel. Bırak lay lay lom siyaseti. Lay lay lom siyasetle bu ülkeyi bir yere getiremezsin. Masaya adam gibi yumruğunu vur. Masaya adam gibi yumruğunu vur ve ülkene sahip çık. Ülken elden giderken adam gibi ülkene sahip çık.